Ya abi beni bir sal ya. İki saat Dagji oynayacağız diyorsun. Oynayacağız ama. Of tamam oynayalım. Eh şöyle. Eğer sen kazanırsan sana para vereceğim. Ben kazanırsam tokat atacağım. Bana mı? Evet. Kim olacak? Ya ben sana atabilirim. Zaten testerem yok zaten. Konuşma. Tamam. Ee, çevirmeye çalış. Ben maviyi seçiyorum. Tamam ben de kırmızı o zaman. Sen Dagji ustası mısın? Öyle konuşuyorsun. Hop. Dın dın dın. Bum bum bum. Hayır. Lan tekte nasıl yendin? Tekte yendi adam. Hileci. Tekte nasıl yendin lan? Lan. Yendi adam beni. Bir tur daha abi lütfen lütfen lütfen. Para verecektin. Vereceğim abi vereceğim. Bir tur daha daha fazlasını vereceğim. Tamam. Atıyorum. Hop. Ne? Nasıl çeviremedim? Aa! Tokat geliyor. Hayır, hayır. Dur, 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 dur. Para vereceğim sana. Dur, dur. Para vereceğim. Hayır. Oo. Sen Squid Game'e katılma. O ne lan? Ah, ah, ah. Kartı vereceksin o kartı. Cebinden alacağım yoksa. Tamam, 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 tamam. Aldım. Sen de, sen de ben bu oyunları oynadım. Seni durdurmaya durdurdum. Tamam. Başka salesman seçecekler artık. Yay. Kağıda bakayım. Şu telefon numarasını ara. Tamam. Ararım, arayayım, arayayım hatta. Bir arayayım ben. Şöyle cebimden Nokia seksen telefonumu çıkartayım. Ah. Dit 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 dit. Alo. Hamon, hamon. Ne diyorsun abi ya? Tamam tamam özür dilerim. Ee, bu numarayı ara demişti bana adam. O adam nerede? Onun sesini de duyayım. Ee, arkadaş pek iyi değil ama o, tamam tamam. Ee, bir otobüs gelecek oraya. O otobüse bin. Ben niye biniyorum oğlum? Annem bana zamanında yabancıların otobüsüne binme demişti. Hayır, bu farklı bir otobüs.
Kırılmadı neyse. Telefonum zaten Nokia seksen olduğu için. Gelecekten geliyor benim telefon. Lan. Ee sonra öyle yani. Otobüs gelecek, bin ona. Niye? Öyle. Canım istiyor. Bip bip bip. Ee, gop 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 gop. Gop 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 gop. Gop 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 gop. Nam nam nam. Nam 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 nam. Ya ben tuvalette Nokia sıçacağım ya. Of. Ne yapacağım ki şimdi? Otobüs gelecekmiş. Ee? Oyuncu otobüse bin. Ne oyuncusu ya? Of, tamam. Geliyorum. Ve biner. Ee, ne yapacağız? Psst. Aa, aa, burnumun direği kırıl. Aman gaz gaz maskem var. Ne? Doğru lan. Neyse. O gaz maskeni deldik. Nasıl deldik? Dagji oynarken adam kafana vurdu ya. Ana e, bayıldı. Neyse. En sevdiğim şarkıyı dinlemeye devam edeyim. Annem banyo yap dedi. Koştum bak piti piti. Aa. Lan araba kırıldı. Bum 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 bum. Aa. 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 Lan. Lan. Şarkı çok güzeldi. Şarkı mükemmeldi. E, <clears throat> şarkıyı dinlemeye devam etmeliyim. Orada. Orada ah. Annem banyo yap dedi. Koştum bak P T B orada. Koştum bak piti piti. Bacı bacı eğlence. Ay! Ay!
Bip. Oh. Neredeyim? Annem banyo yaptı. Ediyi koştum bak P T P T. Dinledikten sonra bütün aklım gitti. Deldiler maskemi zaten. Ya başıma ge- gelmeyen kalmadı ya. Başıma gelmeyen kalmadı. Lan. Bu ses bir yerden tanıdık geliyor. Ya oğlum fail yaş. Lan bu Zortman. Ana Zortman. Ya oğlum susun zaten. Siz beni nereden tanıyorsunuz? Koştum bak P T P T. Dal, Dalin reklamı çıkarttılar lan karşıma. Ne Dalin reklamı? Bir dakika. Bir dakika. Zortman? Sedat Yurt ve Sigma Bekircan. Seni de mi Dagcı oynattılar? Ee, evet. Tokat attılar mı sana hiç? Bana beş kez attılar. Bana on kez attılar. Bana sıfır kez attılar. Nasıl lan? Kazandım sonra adamı tekmeledim, öldürdüm. Öyle. Sen manyaksın. Vurma lan. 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 <laughs> Zaten aklım fikrim bozuldu. Niye? Ya arabada sizi otobüse bindirdiler mi? Bindirdiler. Beni de bindirdiler. Dalin reklamı açtılar benim orada. Ne? Annem banyo yap dedi. Koştum bak P T P T diyordu. Ne diyorsun oğlum ya? Sen kimsin? Sen bana ne diyorsun diyemezsin. Lan! Abicim sen özür dilerim ben. Oh. Oyuncu sıfır otuz bir elendi. Neyse. Sen delisin ya. Yo, değilim. Konuşmayı bırakın. Konuşmayı bırakın lan. Lan. Konuşmayı bırakın. Bırakın. Bırakın konuşmayı bırakın lan. Bırakın konuşma. Allah itme beni abi abi. İtme al. Hareketinizi görmeyeyim, ben yukarı tekrar çıkıyorum. Abicim telefonumu geri ver ya. Ya Nokia seksen bir mi istiyorum ben? Tamam özür dilerim, özür özür. Ben dilemeyeceğim. Ben Nokia seksen bir mi gerçekten istiyorum. Ah! Nokia seksen bir mi var? Ver. Ver lan Nokia seksen birimi. Abicim ne oldu sana? Uh.
Abinin yardıma ihtiyacı var. Yardıma ihtiyacı var. Allah. Abinin yardıma ihtiyacı var arkadaşlar. Oğlum sen niye küçüldün? Bilmiyorum ben de. Abinin yardıma ihtiyacı var. Allah. Seni yukarı çıkartalım biz. Öldürdün lan. Senin ölmen gerekiyor. Yok yaşıyorum ben, elini kırdı sadece. Ya ya küçük olmanın gücü adına. Da. Da. Ah. Bye bye bye. Ne oldu lan? Ne oldu? Aa, korkuyorum ben. Sus. Korkmazsın. Hayır. İtmedi beni. Güzel. Güzel itme beni zaten. İtme itme itme. Sıkıştık burada. Sen neden küçüldün? Bilmiyorum ben. Neden küçüldüğümü. Neyse. Birazdan ilk oyunu oynayacaksın. Ay, beni niye attınız? Beni niye attınız? Yaşıyordum. Neyse bari panel var şurada. Açayım o paneli. Eh. Allah. Canlanacağım mı? Öldüreceğim ben onu. Neredesin sen? Gel lan. Gel. Kareli ben olacağım artık. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Sus sen. Sen sus. Önde ben olacağım. Niye işe böyle insanlar alındık ya? Neden böyle insanlar alındık? Oho. Abiye neden öldürdünüz? Frontman'e. Size frontman'e söyleyeceğim. Lan oyuncu dört yüz elli altı var. Oyuncu dört yüz otuz bir de var. E Lan. Artık bu öldü. Atom. İlk oyununuz yeşil ışık, kırmızı ışık. Bütün parayı ben alacağım. Heh, bıraktım. Allah. Artık kareli benim lan. Kareli benim. Şöyle.
Look at the camera. Tamam. Sıradaki oyunumuz yeşil ışık, kırmızı ışık. Anladık, anladık. Uf, ne yapıyorsun lan? Neyse, yeşil ışık, kırmızı ışığa başlayın siz. Şuradan gidin. Ee, tamam, gidelim oradan. Gidiyoruz. Biz de geliyoruz. Biz de geliyoruz. Geldik. Daha çok oyuncu var zaten. Tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışığa başlayacaksınız. Başlayalım bize. Oyuna başlayın. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Durun. Durun durun durun. O kadar hızlı başlamıyor. Durun. Herkes dursun. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Bu kolay bir oyun olmayacak. Herkes ölecek. Herkes. Herkes. Ne diyor ya bu? Ben de bilmiyorum. Herkes ölecek. Yeşil ışık dediğinde hareket edeceksiniz. Kırmızı ışık dediğinde duracaksınız. Çünkü bizler insan değiliz. Atız. Atla. Öldü. Neyse. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa! Du du. Eğimde çok kötüsün. Oh. Oh. Ye. Be- bekleyin arkadaşlar. Heh. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Şu. Evet. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Allah. Kazandım. Oo. Yendim oyunu, yendim oyunu, yendim. Yendim. Yendi. Yeşil ışık, yeşil ışık, kırmızı, kırmızı ışık. Yendik. Hayır. Ben de geliyorum. Dum, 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 dum. Aa, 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 aa. Birinci bölüm tamamlandı. Yay! O zaman bitişimizi de yapıyoruz. Bebek. Bebek. Run. Tak tak tak. Oh. Oh. Dım, bitiş, bitiş. Bitiş, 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 bitiş. Bitti. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Aa, ne oluyor lan? Lan. Aa!